Teknolojinin gelişmesine paralel olarak insan gözünün ne kadar büyük bir mucize olduğu daha iyi anlaşılmaktadır. Göz hakkında elde edilen bilgilerin teknolojiye uyarlanmasıyla da her geçen gün eskisinden çok daha gelişmiş kameralar, fotoğraf makineleri ve sayısız optik sistemler üretilmektedir. Ancak teknoloji ne kadar ilerlese de üretilen elektronik aletler gözün ilkel birer taklidi olmaktan öteye gidememiştir. Fotoğraf çekilirken yapılacak ilk işlem netlik ayarıdır. Görme işleminde de görüntünün duyarlı tabaka üzerine net olarak düşmesi için aynı işlemin yapılması gerekir. Fotoğraf makinelerinde bu işlem elle, gelişmiş kameralarda otomatik olarak yapılır. Daha özel amaçlı kullanılan mikroskop ve teleskoplarda da yine netlik ayarı yapılır. Ancak bu ayarın yapılması için geçen zamanda görüntüde mutlaka bir bulanıklık olur. Ayrıca her durumda bu işlem zaman alır. Oysa insan gözü bu ayarı her an çok kısa bir süre içinde bulanık bir görüntüye yer vermeden kendi kendine yapar. Üstelik kullanılan yöntem taklit edilemeyecek kadar üstündür. Göz merceği irisle göz bebeğinin hemen arkasında yer alır. Görevi göze gelen ışık ışınlarını kırarak A tabakaya odaklamaktır. Göz merceğinin şekli etrafında bulunan kaslar yardımıyla değişebilir. Bu sayede göze farklı açılardan gelen ışık sürekli A tabakaya odaklanır. Örneğin yakına bakıldığında göz merceğinin çevresindeki kaslar kasılır, merceğin ortası bombeleşir. Uzağa bakıldığında kaslar gevşer, mercek uzayarak incelir ve uzaktaki nesnelerin görüntüleri netleştirilir. Sonuçta ortaya kusursuz netlikte görüntüler çıkar. Eğer gözde bu ayar kendiliğinden yapılmasaydı, örneğin bir düğme yardımıyla insan baktığı noktaya odaklama yapmak zorunda kalsaydı, görmek için sürekli özel bir çaba harcaması gerekecekti. Görüntü bir netleşip bir bulanıklaşacaktı.
Bir nesneye bakıldığında görebilmek son derece zaman alacak, hayat büyük ölçüde yavaşlayacaktı. Ancak hiç kimse karşısında belli bir uzaklıkta duran nesneyi net olarak görmek istediğinde aradaki mesafeyi, merceğin odaklama ayarını ve bunlarla ilgili birçok hesaplamaları yapmakla uğraşmaz. Nesneyi net görebilmek için yalnızca ona bakması yeterlidir. Geri kalan tüm işlemler otomatik olarak göz ve beyin tarafından halledilir. Kameralarda kullanılan objektifler yıllar süren araştırmalar sonucunda bugünkü teknolojik düzeylerine kavuşmuşlardır. Ancak zaman içinde bu aletler eskir, bozulur, parça değişimine ihtiyaç duyar. Ayrıca her biri bu iş için özel olarak hazırlanmış fabrikalarda uzman teknisyenler tarafından birçok farklı materyal kullanılarak üretilir. Gözse anne karnında tek bir hücrenin bölünerek çoğalması sonucunda oluşmuştur ve insan yaşamı boyunca görevini eksiksizce yerine getirir. Başınızın üzerine bir kamera bağlayıp çekim yaparken koşsanız veya yürüseniz, kaydedilen görüntüde belirgin kaymalar ve sarsıntının izleri olur. Oysa tıpkı başınızın üzerine bağlanmış bir kamera gibi çekim yapan gözünüz yürürken ya da koşarken hiçbir rahatsızlık hissettirmez. Görüntüde bir sarsıntı veya kayma olmaz. Bütün bu kıyaslamalar gözdeki mucizevi tasarımı açıkça ortaya koymaktadır. Allah, insanı ihtiyacı olan bütün sistemlerle birlikte kusursuz bir düzen içinde yaratmıştır. De ki, sizi inşa eden, size kulak, gözler ve gönüller veren O'dur. Ne az şükrediyorsunuz.